Merhaba değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı oldu itibaren konusu ve başarılı olacak kadar izleyicilerimiz tarafından damlat olmayı başarılı Sivilen dizimizin başarısı sivilen olacak Çok güzel, yepyeni, kalemleri, topladım arka Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları herhalde sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşım var edelim sizler için. Umarım <laughs> beğendiniz arkadaşlar. İyi çabarsınız arkadaşlarım. İçerisiniz. Sizleri bu çok, çok seviyoruz. Değerli izleyicilerim. <laughs> arkadaşlarımız. Hoşçakalın sonraki videolarımızda. Görüşmek üzere.